Yalnız Rahip, ben sana kalp bırakıyorum ama sen beni engellemişsin. Bak ben seni engellemeye kaldırma, kaldırdım artık ben yani art, artık sen bana kalp bırak, bırakabilirsin ama sen, sen de beni engel, engellemeye kaldır. Kaldır yani. Onu demek istiyorum da ben sana kalp bırakayım. Ondan demek istiyorum yani. Bak bilinmeyen bir hata oluşturuyor. Ben seni engellemişim. Engellemeyi kaldırdım bak. Bak bak. Dur. Hatta göstereyim. Bak kullanıcı engelli diyor. Bak tam şurada. Görüyor musun? Bak şurada. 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 Dur. Bak şu. Şu. Bak. Bak dur. Heh. Bak şu. Bak işaretliyorum. Bak bu. Gördün mü? Bak engelle diyor. Ben engellemedim. Engellemedim yani kaldırdım bak. Bak bu buraya gösteriyor. Bu da buraya, bu da buraya, bu da buraya. Neyse yani. Neyse bay bay. Kanalıma, ka- kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bay bay.